Fotoğraf sergisi düzenliyoruz. Rahmetli babam hayattayken kendi düzenliyordu. Ondan bana kalan en büyük miras, en büyük geleceğe ışık tutma açısından bir dayanak diyelim. En büyük miras bana, bana bıraktığı bu fotoğraflar, bu arşiv. Ben de elimden geldiği kadar işte bunlara sahip çıkmaya çalışıyorum. Ailemle beraber tabii ki. İşte bunları her on yedi Ağustos ve on iki Kasım tarihlerinde Düzce halkımıza ve Düzce insanlarımıza, gençliğimizde, çocuklarımıza sergi açarak göstermek istiyorum.
Acıları hatırlamak değil, geleceğe ışık tutmak yeni nesile, gençlere. O yüzden bu sergileri açıyorduk. Biz de işte ailesi olarak, olarak elimizden geldiği kadar.
Son e, birkaç yıl önce sergilerden bir tanesine katıldığımızda e, soğuk bir havaydı. Arif dedim, hava çok soğuk, e, yağmur yağacak şimdi. Hani istiyorsan üzerlerini bir şeyle ört dedim, resimlerin üstünü. E, o zaman hiç unutmuyorum. E, Aytekin abi dedi, yağmur en fazla dedi, resimleri ıslatır dedi. Düzceli'nin benim gönlümü ıslatacak değil ya dedi. Fırtına da kopsa, yağmur da kopsa abi dedi. Babamın mirasını ben devam ettireceğim son nefesimi kadar dedi.
Şimdi Yusuf'la çıkmaya çalışıyor. Düzce Spor sol kanada Nevzat'a bıraktı. Ömer gidiyor. Ömer'i görünmüyor. Ömer. Ömer'in vuruşu ve gol! Gol, gol, gol!
Bir gün Düzcespor'un maçı var. Deplasmana gideceğiz. Arif'e yer yok. Arabada yer bulamıyor. Arıyor beni telefonla. Abi Düzcespor'un maçına nasıl gideceğiz? Ben de maça geleceğim. Bindik arabaya. Gittik hakikaten Arif, Arif'le beraber maçı beraber seyrettik. Omuz omuz ama Arif bizim böyle heyecandan nasıl bir adam. Düzcespor'un maçta o zaten Arif kendinden geçiyordu. üç sıfır maçı aldık. Bana bir sarılmış Arif. Arif beni bırakmıyor. Tamam mı? Abi nasıl dedim çıktı dedi. Gördün mü dedi, beni getirin dedi. Ayağım uğurlu geldi dedi. Aldık maçı dedi. Arif'le pür neşe Düzce'ye kadar geldik yani. Öyle güzel anılarımız var.
Düzcespor'un maçı var. Arif hiçbir maçı kaçırmaz. Ee, çok kısıtlı bir seyirciyle e, ancak e, maçı seyredebilecek ve bağımsız bir sahada e, maç Bolu'da oynanıyor. E, biz de kısıtlı seyirci olarak e, tribündeyiz. E, ama Arif çok e, heyecanlı bir insandı. Biz o gün Arif'i orada e, zor zapt ettik.
Yani son gidişinde de mesela Mart'ta biletini ben aldım. Mailleri falan duruyor hala. Kendime atmıştım. Yani gidiş dönüş almayı akıl edemedik. Bilmiyorum bir etkisi olur muydu?
Arif seni seviyoruz. Düzce seni seviyor. Düzce seni unutmayacak. En güzel yerlerde, ahirette, cennette buluşmak dileğiyle diyorum. Gözlerinden öpüyorum evladım.
Babasının attığı bir başlık vardı bir gazeteye çıkan. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Arkada da fonda da kendisi olunca inanın kendimi tutamadım. Yani bizim için yani o fotoğrafı çekerken bugünü hiç hesap edememişiz.
Ne bir doğum gününü atlar. Yani abim evet çok iyi bir insandı. Çok iyi bir Kızılaycıydı. Çok özür diliyorum. Ama çok iyi bir dayıydı. Cenazeden sonra konuşuyoruz. Ortak arkadaşlarımız var. İşte e, kuzenlerimiz var. Ben diyorum ki abim hiçbir şeyi atlamazdı. Her doğum günümde çiçekle gelirdi. E, hediyesiyle gelirdi. Benim de çocuklarımın da. Kuzenim dedi ki her anneler gününde beni de arıyordu dedi. Diğer arkadaşım atladı. Beni de arıyordu dedi. Öteki dedi beni de arıyordu. Meğer abim sadece beni aramıyormuş. Yani evet ben onun kız kardeşiyim. Belki ben onun gözdesiyim. Hani bana düşkünlüğü ayrıydı ama meğer etrafımızdaki herkesin kadınlığına, anneliğine saygı duyup hepsini o günde arıyormuş. Mesela ben bunu onun ölümünden sonra öğrendim.
Anne dedi sen oraya bir gitsen dedi, senin bile oradan dedi yardım ederken gelesin gelmezdi. Ben dedi isteyerek gidiyorum dedi. O ufacık çocukları giydirirken mesela ayakkabı giydirmiş, çikolata verirmiş onlara. Birine dedi cebinde bir çikolata vardı, bir çocuğa verdim de anne çikolatanın dedi bir, te, bir parça ısırdı. Artanı cebine koydu da dedi. Başka kardeşine mi verecekti sonra mı yiyecekti dedi. Onlar da onları ben de zevkle yapıyorum dedi. İşte o yolda da canını feda etti.
Mehmet Arif Kıdıman kardeşimiz on dört Eylül iki bin yirmi tarihinde El-Bab bölgesinde meydana gelen hain saldırı sonucu şehit oldu. Mehmet kardeşimiz iki bin yirmi Mart ayında Ülke Alan Koordinatörlüğümüze göreve geldi. Göreve geldikten sonra görev yeri olarak Türk Kızılay'ın dokuz sevgi mağazasından birisi olan El-Bab mağazasına görevlendirildi. Ve şehit olmadan önce altı aydır El-Bab'ta bulunan sevgi mağazasında görevliydi. Allah ondan razı olsun. Allah şehadetini kabul etsin. Ve şunu diyoruz. Biz insani yardım çalışanlara hiçbir şekilde dil, din, ırk ayırt etmeden herkese yardım yapıyoruz. Ve hiçbir zaman hedef olmamalıyız.
Yaklaşık on bir yıldır Kızılay'dayım ve bana sorduklarında Kızılaycı olmak ne demek diye hep şunu söylerim. Ee, Kızılaycı olabilmek demek kendi çocuğunu beşikte bırakıp başkalarının çocuğuna mama olabilmek derdim. Arif cebinde e, bisküvi çikolata sürekli bulundururdu. E, Kızılay yeleğinin ön ceplerinde bolca bisküvi ve çikolata olurdu. E, Çünkü yetimlere karşı e, çok özel bir ilgiyle yaklaşırdı. Onların saçlarını okşamak biliyorum ki Arif'imizin de yüreğine çok iyi gelirdi. Ve cebindeki o küçük hediyelerle onları sevindirmeyi sanki kendisine bir görev bilmişti. Sadece insani yardım malzemelerini vermezdi onlara. Cebinden çıkarttığı güzel oyuncaklarla, şekerlerle onların da yüzünü gülümsetirdi.
Arif Mart ayının ortalarında ekibime katıldı ee, ve kendisi dürüst, çalışkan, çok beyefendi bir kişiliğe sahip bir arkadaşımdı. Arif gerçekten çok naim bir insandı. En sessizi, en sakini, en beyefendi olan bir arkadaşımdı. Şehit olduktan sonra bir hafta geçtikten sonra ben ajandamı karıştırırken çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Şimdi bizim ekip başkanlarının bir şeyi vardır. Böyle çalışkan elemanları bir köşeye not alır ajandasının, ihtiyaç duyulduğunda onu talep ederler. Koordinatörlüğümüz uygun gördüğünde o arkadaşı da getirirler, ekibe katılır. E, tabii Arif iki bin yirminin Mart ayında ekibimize katıldı.
بالنسبة للأخ عارف، أنا اشتغلت معه لفترة منيحة يعني ضمن الإغاثة في مدينة الباب. ما شاء الله عليه، كان يعني أخ بكل معنى الكلمة. كانت معاملته مع الناس كتير طيبة، خصوصا مع الأيتام، مع المعاقين لما يجوا زيارة لهون للصالة لحتى ينقوا ألبسة، كانت معاملته بهدوء جدا. نحن هون تحكمنا العادات والتقاليد. بالنسبة للنساء كانت معاملته كتير كويسة مع النساء خصوصا يعني. أنا بالنسبة لي يعني عارفه خسارة كتير كبيرة للعمل الإنساني. يعني أنا على موجب تجربتي معه، أنا بتوجه بأحر التعازي لأهله بتركيا، وبتمنى إنه منهم إنه يكونوا فخورين بعارف كتير. إنسان يعني قلبه طيب، متجه من نحو عمل الخير، بتمنى منهم يكونوا فخورين.
Abi işte o gün yani normal bir gündü. İşte depoda çayımızı falan içtik. Ee, kendisinin şoförlüğü olmadığından dolayı bir de şoför giderdi bizimle beraber, Mehmet abi Kayserili. İşte yola çıktık. Kendisi zaten önde oturur. Ben de onun tam arkasında oturuyorduk işte. Yani sohbet ede de yoldan çıktık gidiyorduk. İşte öyle bir anda önümüzü kestiler. Ne olduğunu anlamadık. Yani bir, bir an sıkmaya başladılar. Önümüzü kırıp. Mağazaya zaten e, sabah girdiğimde şöyle bir yerine baktım, yeri bomboş duruyor. Arkadaşlara dedim ben kendimi tutamayacağım, ben yukarı çıkıyorum. Çünkü baktıkça içim acıyor. Yani koltuğu boş boş durunca yeleği boş boş duruyor, koltuk boş boş duruyor. Yani içim acıdı, hiç öyle kendimi kötü hissettim. Duramadım aşağıda, hemen kendimi yukarı attım.
Seyir halindeyken işte sol yanımızdan bir araç, önce bir araç geliyor, sonra iki araç. Bunlar bu şekilde ateş etmeye başladılar solumuzdan. Ateş etmeden sonra hani durmak zorunda kaldık. Daha doğrusu ben frene bastım, durdum. Hala ateş devam ediyordu. Aracı bir yaklaşık yani otuz metre kala geriye alabildim ateş altındayken. Sonra o can havliyle işte galiba panik yaptık hepimiz birden. Kapıları açtık, inip kaçmaya çalıştık. Yani onların galiba inip üzerimize geleceklerini düşündük yaya olarak. Arif kardeşimiz, ruhu şad olsun şehidimizin, kapıdan indikten sonra işte sırtından vurularak hayatını kaybetti. Ee, Cuma Kor Muhammed arkadaşımız, o da ayağından vurularak yaralandı bildiğiniz gibi. Ben de can havliyle şoför tarafından inip arabanın arkasına attım kendimi.
Yani bu tabii biz, ben bunları anlatırken böyle anlatması çok kolay e, gelebilir ama hayatımın en uzun iki üç dakikasını diyebilirim yani. E, ben araçtan inip e, aracın arka tarafına geçmeye çalış, yani, e, çalışırken hala ateş devam ediyordu. Dört kişi e, camdan silahları çıkarmış, uzun namlulu silahlarla ateş ediyorlardı. Yani e, aracın altından iki aracın da uzaklaştığını görünce ellerimi bıraktım. Aracın ön tarafından araç benim üzerimden geçti. Boş haldeyken, yani tekerleklerim ya da bana bir zarar vermeden. Cuma'nın yanına gittim koşarak çıktıktan sonra. Cuma iyi olduğunu, sadece ayağından vurulduğunu söyledi. Arif'e koştum. Arif kardeşimiz yerde yüzüstü yatıyordu. Ters çevirdim. Nabzını yokladım. Nabzı atmıyordu. Orada ruhunu vermişti. Ben şahsım adına şunu söyleyebilirim. Tekrar o bölgeye gideceğim. Korkmuyorum bir şeyden. Allah büyük, kaderimizde ne varsa onu yaşarız. Ben elimden geleni yapacağım oradaki insanlara yardım etmek için. Diğer Kızılaycı arkadaşlara da tavsiyem, e, tabii ki de mutlaka ki öncelik can güvenliğimiz. Dikkatli olsunlar. Ama yine de vazgeçmesinler. Çünkü biz, Allah biliyor, kötü bir şey yapmıyoruz. Savaşmıyoruz. Taraf değiliz. Amacımız sadece oradaki insanlara yardım etmek. Bunun için de elimizden geleni yapmaya ben devam edeceğim kendim adına.
Mehmet Arif'i e, kaybetmenin üzüntüsü var. Mehmet Arif e, arkadaşımız e, yüz elli iki yıldır bu kuruma emek vermiş, isimsiz e, binlerce, on binlerce kahraman gibi aslında aynı idealler için geldi. E, bu kurumun bir mensubu oldu. E, mensubu olduğu günden itibaren kendisine verilen görevleri yapmaya çalıştı. Ve bu süre zarfında e, çok farklı coğrafyalarda, çok farklı afetlerde, krizlerde e, insanlığın yaralarını sarmaya çalıştı. Mehmet Arif çok dua bıraktı e, ve dünyanın pek çok yerinde bugün Kızılay'ımızın on altı delegasyonunda adına e, dualar okundu. Yetimlere yemekler verildi. Bugün de e, Suriye'nin e, şehit düştüğü coğrafyanın üzerinde ona bir okul e, açıyoruz. Bu okulla beraber e, adı yaşayacak bu coğrafyada. E, hem Mehmet Arif'in anısının yaşatılması için, hem e, ona kasteden insanların hak ettiği cezayı bulması için, bundan sonra yeni böyle durumlar oluşmaması için her türlü seviyede, e, hukuki çerçevede e, takipçi olacağımızı, e, bu süreci her türlü platformda e, anlatarak yaşanılan bu e, Haksızlığın ve tecavüzün ne kadar aslında insanlığı hedef almış, insanlığı yok etmeye çalışan bir amaç taşıdığını anlatmaya çalışacağız. E, ruhu şad olsun. Geride kalan ailesinin özellikle e, kalbine surur versin Cenab-ı Hak. E, İnşallah Kızılay'ımızın da son kaybı, son şehidi olsun.
Ben Ali Osman, Mehmet Arif Kıdıman'ın abisi, şehit abisi. Kardeşimin benim dünyamda çok başka bir yeri vardı. Düştüğünde kaldırdığım, güldüğünde gülümsediğim, ağladığında sarıldığım. Birlikte büyüdük, birlikte yürüdük. O mesafeyi çok hızlı koştu. Şehitler ölmez, ona inanırız. Onun bizi dinlediğinden hiç şüphem yok. Hatırasıyla gurur duyacağımız bir yaşam bıraktı geride. Başkasının derdiyle dertlenen, başkasının ızdırabına koşturan biri olarak evde rahat döşeğinde değil, iyilik yolunda mertçe canını feda etti. İyi ki kardeşim olmuş, iyi ki Kızılaycı olmuşsun Arif.